Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda modernizm ve postmodernizm nedir? Bunları açıklamıştık. Şimdi modernizmi ve postmodernizmi ele alan sanatçılara bakacağız. Geldik diğer bir şairimiz olan Orhan Pamuk'a. Orhan Pamuk birçok başka edebiyat ödülünün yanı sıra iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak bu ödülü alan en genç kişilerden biri olmuştur.
Your Majesties, Your Royal Highnesses, Laureates, ladies and gentlemen. Det är en stor ära att få presentera Nobelpristagaren i litteratur. Sizlere Nobel Yazın Ödülü sahibini takdim etmekten onur duyuyorum. It is a great honor to introduce the Nobel Laureate in Literature, writer Orhan Pamuk.
Kitapları altmış üç dile çevrilmiştir. Yüzü aşkın ülkede yayımlanmış ve on üç milyon baskı yapmıştır. iki bin altı yılında Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz kişisinden biri seçilen Pamuk, Nobel ödülünü alan ilk Türk vatandaşıdır. İlk romanı Cevdet Bey ve Oğulları'dır. bin dokuz yüz seksen üç yılında Orhan Kemal Roman Ödülü'ne layık görülmüştür. İkinci Abdülhamit'in son yıllarında küçük bir dükkan sahibi Cevdet Bey ve ailesinin üç kuşaklık macerasına odaklanıyor. Cevdet Bey, oğulları Osman Refik, kızı Ayşe, torunu Ahmet. İkinci romanı olan Sessiz Ev ise bin dokuz yüz seksen dört yılında Madaralı Roman Ödülünü kazanmıştır. Bilinç akışı, çoğulcu bakış açısı gibi teknikler kullanılıyor burada. Dedelerinin evine tatile gelmiş Nilgün, Faruk ve Metin adlı kardeşlerin bir hafta sonunu kapsıyor. Roman, dedenin, babaannenin ve üç kardeşin geriye dönüşleriyle Türk toplumundaki değişimler, ideolojiler, Doğu-Batı çatışması gibi konuları da bilinç akışı, iç monolog gibi tekniklerle veriyor. bin dokuz yüz seksen beş yılında yayınlanan tarihi romanı Beyaz Kale ile bin dokuz yüz doksan yılında A B D'de Independent Award for Foreign Fiction ödülünü kazandı ve yurt dışında tanınmaya başlandı. Doğu-Batı kimlik değiştirme, ben olmalı mıyım sorusunu soruyor Beyaz Kale'de. Postmodern bir tarih romanıdır. Beyaz Kale romanı postmodern bir tarih romanıdır. Venedikli bilgin ve hoca arasındaki gerilim ekseninde yine tarihi ve tarihselliği Doğu-Batı meselesini tartışıyor diyebiliriz. Kara Kitap, Şehri Kalp Apartmanı, Galip, Rüya, Celal, Ayna Yansıması önemlidir. Postmodern romanın ana kurgu özelliklerini deniyor Kara Kitap'ta. Kaybolan eşini arayan Galip'in hikayesi üzerinde onlarca metinler arasılık kuruyor. Yazarın Yeni Hayat, Bir gün bir kitap okudum, bütün hayatım değişti diyor. Yeni Hayat adlı eserinde gizemli bir kitap çevresinde ve okuyan gençlerin ekseninde yol, yolculuk, hayat, ölüm, şiir gibi sorgulamaların yapıldığı, postmodern tekniklerin oldukça yoğun olarak kullanıldığı lirik ögelerle bezenmiş poetik bir roman olarak nitelendirilebiliyor Yeni Hayat. Benim Adım Kırmızı romanı yirmi dört dile çevrilmiştir ve iki bin üç yılında İrlanda'nın ünlü International Impact Dublin Literary Award ödülünü kazanmıştır. Postmodern polisiye romanı olan Umberto Eco'nun Gül'ün Adı romanının parodisi olarak da biliniyor. Somut ve soyut, resim ve yazı, sanat ve yaşam, doğu ve batı, hümanizma ve teokrasi, tanrı ve şeytan, pornografik argo ve Kur'an ayetleri, öz yaşam ve kurmaca gibi çok çeşitli konu ve dokular vardır Benim Adım Kırmızı adlı romanda. Orhan Pamuk iki bin iki yılında yayımlanan Kar kitabını Türkiye'nin etnik ve politik meseleleri üzerine kurulu bir politik roman olarak tanımlamaktadır. Kar romanı Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin dört yılında yılın en iyi on kitabından biri olarak gösterilmiştir. Kerim Alakuş tek siyasi roman olarak biliniyor. Kar kitabının K adlı eski bir şair olan kahramanın Kars günlerinin ve bugünler çerçevesinde yerleştirilmiş Türk siyasi hayatının bir romanıdır diyebiliriz. Kerim Alakuş tek siyasi romanı Kar romanı. Kırmızı Saçlı Kadın iki miti birbirinden karşılaştırıyor. Baba oğul otoritenin yok olması diyebiliriz. Kral Oedipus ile Sührab ve Rüstem anlatılarına dayandırdı Kırmızı Saçlı Kadını. Masumiyet Müzesi adlı eserinin baş karakteri Kemal'dir. Veba Geceleri Orhan Pamuk'un yirmi üç Mart iki bin yirmi bir'de yayınlanan romanıdır. Veba Geceleri bin dokuz yüz ila bin dokuz yüz bir yıllarında Girit, Kıbrıs, Rodos civarındaki hayali bir Osmanlı vilayeti olan Minger Adası'nda ikinci Abdülhamit devri saltanatında geçmektedir. Adada bin sekiz yüz doksan dörtten itibaren Hindistan ve Çin'den gelen üçüncü veba pandemisi etkili olmaktadır. Eserde salgının insanlar ve özellikle çocuklar üzerine etkileri Osmanlı Devleti'nin inkırazı ekseninde anlatılmaktadır. Osmanlı'nın en ünlü karantina doktoru Vali Sami Paşa, bir subay ve bir hanım sultan eserdeki karakterler arasındadır. O halde Vali Sami Paşa, Hanım Sultan, ikinci Abdülhamit dönemi diyorsa Veba Geceleri. Kafamda Bir Tuhaflık en çok sevdiğim romanı. iki bin on dörtte yayınlanan bir romandır. Boza satıcısı Mevlüt Karataş'ın hayatı, maceraları, hayalleri ve arkadaşlarının hikayesi ile bin dokuz yüz altmış dokuz ila iki bin on iki yılları arasında İstanbul'un hayatının pek çok kişinin gözünden anlatılmış bir resmidir diyebiliriz.
Orhan Pamuk on iki Ekim iki bin altı tarihinde Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak Nobel Ödülünü kazanan ilk Türk olarak tarihe geçmiştir. yedi Aralık iki bin altıda İsveç Akademisi'nde Babamın Bavulu başlığı altında hazırladığı Nobel konuşmasını Türkçe yapmıştır. Türkçe bilmeyen izleyiciler ellerindeki çeviri metinden konuşmayı takip etmiştir. Birçok televizyon kanalı konuşmasını canlı olarak yayınlamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, böylece dilimiz döndüğünce Orhan Pamuk'u da tekrar etmiş olduk. Umarım faydası oluyordur. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.